Geri döndü. Arada pusuyor sola. Eksi çıkıyor. Öldü.
Base'de birisi.
Arma vuruyor.
Aa, kapı kapı.
Tower'a bir bomba atabiliyor musun? 4 canı var.
Hiç de eğilememişim abi ya.
C4 burada. C4 burada.
4.
C4 long.
Bir tanesinin 4 HP'si var.
Geldi arkanda arkanda Serdar.
Serdar arkanda.
Oldu. Hadi 5K.
Ya oğlum bana ölsün. Abi dur bana
Serdar'a bırak. Serdar'a bırak. Helal.
Bir de aldım.
B long sniper 2.
A long öldü temiz. B long'dalar.
C4 de burada.
B long abi.
Bir kilip alalım ya.
Ne yapıyorsun Serdar?
Vallahi denk geliyor.
Hiç sevmiyorum seni ya.
Nereden çıktı? Biz orada da saklanmazsın
İğrenç bir insan ya vallahi.
Kapının arkasından adam sıkıyor. Geliyor kutu arkasından beni vuruyor.
Serdar gördün mü nerede saklandın Dizan abi? Smoke'un ortasında.
5K.
Nereye kaçıyorsun oğlum ya?
Hayır ya.
Hayır.
Ya Barış.
Ya tek kim bu mesafeden ya.
Sen yıllardır buradasın. Yıllardır aynı yere pusuyor adam ya.
Yo ilk defa pustum oraya.
Dede ya. Bu ne lan?
Bıçak geldi, bıçak geldi, bıçak
Bıçak geldi, bıçak geldi.
Gel. Gel.
Ha, elde knife var.
Ya Baturay.
Nasıl çığlık atıyor gördün mü?
Baturay önümde koşuyor Baturay.
Baturay önümde koşmadı. Baturay aşağı atlamıştı, arkandan koştum ben seni direkt.
Barış.
Kötü bir şey yapmadım ya.
Ya
Abi ama şikayet ediyorlar bak.
Dede şikayet etsin. Niye Serdar şikayet ediyor? Dede rahatsız mıymış? En yüksek yetkili dede, sen yetkili değilsin. Sen kral lider yardımcısısın.
Nurettin abi ne diyor bu ya?
O ne bu?
Bıçak yok, bıçak yok. Bıçak yok da ondan.
O da öldü, o da öldü.
Adamın tepkileri mükemmel ya.
Hiçbir şey önüme çıkmadı.
Ulan ağız kort.
Ya reis nasıl
Ulan.
Aa, Serdar arkanda, Serdar arkanda.
Ya! Abi olmaz böyle ya.
Abi dur ya.
Yok, ses yapmadım ki Serdar bak.
Gibi bıçağı yiyordu ya. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oh.
Manyak mısın sen?
Açılış yaptım ya, gerisi gelir. Yalan oldu.
Dede oku dede.
Allah'ım. Yavaş tarıyorum.
Oha. Oğlum çift çift atıyorsun lan mermiyi sen.
Yok. Save alayım mı?
Oyun gitti.
Nereye kaçıyorsun oğlum? Arkamdan kovdum lan bir saattir.
4K.
Ha, oyun gitti size hepinize.
Oyun gitti. Gitti.
Sesim geliyor mu?
Allah belanı vermeye. Nasıl oldu lan?
Oh.
Allah.
Oh.
Allah Allah.
Oh.
Delirdin ha.
Sana kim bıçak atarsa ok çekeceğim oğlum.
Aşağı okuyun.
Oh shit, come on. Oh.
Oh. Tam olmadığı zaman dedin ki.
Oh.
Dede. Ben senin gibi oh çekmiyorum ha.
Ben çekerim. Sana kim bıçak atarsa o çekeceğim oğlum. Bir Yusuf'a bir sana. Ben mi düşünsün? Emre düş.
Çok iyiydi lan. Klip al lan onu.
Hadi abi.
Gitti gitti gitti. Ben
Yak çakma. Hayır.
Ya vallahi vurmayacağım abi ya.
Abo abo.
Sana geldi Okan.
Aha.
Ulan
Ama ben geçsem bana
Yapma.
Atmayacaktım sana.
Tam salladın abi. Bitirdim ben.
Ya bak gittin. Gittin Barış'ı öldün, acelemi de verdin ya.
Sen de bir FF oynayalım ya. Kapat.